E, o hediyelerin, o gülümsemenin parçası olabilmek için cep telefonunuzdan yirmi sekiz altmış sekize koli yazıp mesaj atmanız.
Ne var lan orada? Ne var orada?
Bu arada biz şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gideceğiz.
<laughs> Sen mi varsın orada?
Niye? Çünkü orada bizi e, Ercan Tan Başkanım bekliyor.
Kim var orada? He?
Kendisi Kızılay e, Yönetim Kurulu üyesi Ercan Tan Başkanımızla beraber Kızılay'ın formalarını da giyineceğiz.
O ağzından geri çıkar çıkar.
Şahane. Selamlar olsun. Biraz soğuk.
Bırak lan bu pisleri, bırak lan.
Nasılsınız Bey'e?
<laughs> Oo.
Evet Esra Hanım, şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nin içinde kurulan Kızılay Çadırı'nın önündeyiz. Az sonra Türkiye'nin en büyük sosyal sorumluluk projesi için start vereceğiz. Yanımda da Ercan Bey var. Ercan Bey, e, kolide ne var?
Kolide sevgi var, kolide e, hasret var, fedakarlık var, destek var. E, bu projemizi e, bağışçılarımızın bize bağışladıkları ve köy okullarına göndereceğimiz hediyeler var. Burada çocuklarımızın hediyeleri var ve aynı zamanda akşam eve gittiklerinde e, annesine, babasına, kardeşine sunabilecekleri hediyeler var. Bu tüm Türkiye'nin, e, ülkemizin birlikte yaptığı, birlikte e, faaliyette bulunduğu bir kampanya.
<laughs>
Biz de bu kampanyanın e, heyecanını yaşıyoruz. Çok soğuk burası. Ülkemizin dört bir bölgesinde şu an kar ve yağmur ve soğuk var. Ama burada biz ısınıyoruz.
Aşksın sen, aşk, aşk.
E, ülkemizdeki arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin daha çok tekstil sektörünün, gıda sektörünün, e, diş fırçası, diş macunu sektörlerinin de desteklerini bekliyoruz.
Yapma öyle.
Valla rengarenk kıyafetler var.
Ülkemizin dört bir yanındaki köy okulundaki çocuklarımızı ısıtalım istiyoruz.
Şahane e, kıyafetlerimiz, montlarımız, botlarımız, ayakkabılarımız, çantalarımız, diş fırçalarımız
Evet.
Ey baba.
ve hedefimiz şöyle, biz o kolinin içine daha fazla şey koymak istiyoruz, değil mi başkanım?
Evet Esra Hanımcığım, ama ülkemiz çok güçlü bir ülke. E, dünyanın birçok ülkesinde yardımlarımız olduğu gibi ülkemizin her tarafındaki, şu anda da köy okullarımız için çalışıyoruz.
<laughs>
E, her tarafa ulaşacağımıza eminim.
Bu arada arkamızda bir minibüs var. O minibüsün içerisinde de yüklenmiş kolilerimiz var.
Ay.
Evet, kargo e, sponsorumuzla birlikte ilk altı okulumuza Allah'a şükür e, kıyafetlerimizi ve hediyelerimizi hazırladık.
<laughs> Öp beni hadi, öp beni, öp beni, öp.
Birazdan e, o arabalarımız yüklenecek ve yola çıkacak.
Beni öp. Baba var orada.
Karaman.
Evet, şimdi
Evet, şu an e, aracımız doluyor Esra Hanım.
Ne oldu?
Az sonra e, yola çıkacak inşallah.
Hadi şunu ver.
Son paketlerde aracın içine yerleştiriliyor.
Hmm.
Az kaldı. Birazdan başlıyoruz. Yola çıkıyor.
Evet, ilk e, az kaldı. E, ilk siftahımızı yapıyoruz. Okullarımıza doğru yola çıkıyor. Ama bin beş yüz okula ulaşmak hedefimiz. E, ülkemizin fedakar kamularını.
burada birazdan hemen bir anons yapmak istiyorum. Sevgili seyirciler, e,
<laughs>
Buyurun.
bu kolileri e, göndereceğimiz okullar bize başvuru yapabilirler.
Bak.
WhatsApp numaramızda sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz elli altmış beş seksen beş numarasıyla gönderecek bize başvurabilirsiniz.
Kim var orada? Kim? Kim? <laughs> Kim var orada kırım?
Tam bin beş yüz e, köy okulu lira gönderecek.
Kim var orada? Bak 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 bebek bak.
Talepleriniz bu WhatsApp ihbar hattından alınacak.
Bebek nerede? Orada.
E, ve bu arada sizler ekran başındaki seyircilerimiz bir şey göndermek zorunda değilsiniz.
Gel gel de gel gel de. Gel gel de gel.
Yapmanız gereken sadece tek bir şey var. yirmi
<laughs>